Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, ülke gündemini değerlendirdi. Uysal, fahiş fiyatların sebebinin bu eli sopalı talimatlı ekonomi modeli olduğunu ve insanların yoksullaştığını ancak iktidarın faiz lobilerine paralar aktardığını söyledi.
iki bin yirmi bir yılını yangın, sel felaketleri ve son olarak da birkaç aylık ekonomik altüst oluşla geride bırakıyoruz derken iki bin yirmi iki yılına majestelerinin fahiş elektrik, doğalgaz ve petrol zamlarıyla girdik. Naslı, talimatlı, sopalı yeni ekonomi modelinin doğal sonuçları bu fahiş zamlar. Batıl inançlarını tez diye seksen dört milyon üzerinden kumar oynayan Sayın Erdoğan yanlış politikalarıyla enflasyonu hortlattı. Ve enflasyonla milyonların sofrasından ekmeğini çaldığı, fakirleştirdiği yetmedi, şimdi de başarısızlığını zam tsunamisiyle yine milletimize ödetiyor. Dövize endeksli mevduat ile faiz lobilerine katrilyonlar aktaracaksınız. Diğer yanda fahiş zamla tüm toplumsal kesimlerin üzerinden silindirle geçeceksiniz. Sonra da çıkıp dış güçler, illet, zillet, hamasetle kitleleri narkozlayacaksınız. Pes doğrusu. Artık kurtla yiyip kuzularla ağlamanıza bu milletin karnı tok.